Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'taki görevleri yapacağız. Mesela Nita'yla var, Bull'la var, Brock'la var, Barley, Jackie. Ben önce şu Jackie'lerinkini yapmak istiyorum. Ben şu Poco'yu yapacağım. Poco'yu görevlerini yapacağım. Buradaki tüm bugün belki kutularını açabiliriz. Bilmiyorum. Bugün o bir, bu arada videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Ya Poco'yla, yani Poco da çok uzun sürede kırıyor ya kutuyu. Ah, şimdi kırdım. Şimdi kıramadım bile ya. Aa, adam öldürmem lazım benim. Ama menzili iyi Poco'nun. Sadece menzili iyi ya Poco. Yoksa bir şeye yaramıyorsun. Dur Poco. Aa, ben bunu alayım. Tamam. Gel. Vay be, çok iyi aldım arkadaşlar. Orada çok güzel almadım mı ama. Orada iyi aldım. Ya benim iyileşmem. Gel buraya. Oğlum ben e, arkadaşlar ben yanlışlıkla bastım da dur. Ya internet kasıyor arkadaşlar. Şunu ben bir alayım. Dur beni sık. Dur. Arkadaşlar neden orada yaptım? Benim adamı yavaş yavaş öldürmem lazım. Aa, gel buraya. Gel bul. Dur yavaş yavaş. Ya dur dur, canın dolsun. Arkadaşlar dur, canın dol. Canın doldu mu? Gel. Beni birazcık sık. Öldürmek istedim de. Ama iyi yaptım. Tamam, görev nasıl? Bakalım nasıl yaptım. Yani aa, ikili görev. Bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Bugün bence bayağı gideriz ya. Bence bak buradan bir dakika. Arkadaşlar bugün bence dur bir dakika. Buradan ta bu Gali'ye kadar geleceğiz bence. Ben bilmiyorum ama bence bugün bayağı ilerleyeceğiz. Şu Poco'lu görevi yapayım. Ondan sonra son bir görev daha yapayım. Kutuları belki bugün açamayabilirim. Ya gaza da ölüp e, iyileşebilirim. Aynen. Yük alayım bir tane. Bir şey olur olmasın diye. Yük e, bak arkadaşlar, yük alıp gaza arası da ölüp iyileşeceğim. Çok değişik bir taktik. Bunu ben bir yerde aslında görmüştüm. Durun. Siz birbirinizi öldürün. Tamam. Gel yap bir. Dur gel. Arkadaşlar gel buraya.
Arkadaşlar. Ya öldürme. Dur dur. Gazı ölüp yeniden yapacağım. Tamam. Neyse öldüm ama neyse. Neyse arkadaşlar en azından yaptım. Ama en azından kupa da kaybetmedim. Bak bu da önemli bir şey. Bu arada size bir şey göstermek istiyorum. Ya bak yirmi altı oradan verdi. Yeni bir kostüm, Çinler oyuna bir kostüm hediye ediyor. Bak bunu. İşte bunu koyuyorlar. Bunu Çinliler yapmış. Şey, kırmızı ejderha Jesse ücretsiz olarak veriyor. Ama çok güzel bir kostüm. Ama bak ben bununla oynamayacağım. Benim görevim var. Arkadaşlar bence ben bugün o bir sürü kutu açacağımı düşünüyorum. Bence bugün çok iyi olacak. Gaza ölüp o taktiği... Aa, de ulti almam lazım. Ulti alıp da yapabilirim. Dur, Poco'yu öldüreceğim. Bir de oradaki kutuyu alacağım. Tamamdır. Tek attım. Şimdi o gaza ölme taktiğini yapacağım. Ölmeyeceğim de. Hatta biraz alayım. Lokotos Poco. Tamam ben biraz gaza gireyim. Dur yok orada bul varmış. Orada bul varmış. Dalamadım. Arkadaşlar öldüm mü? Ölmedim arkadaşlar. Pro Game ölmez. Şunu bir alayım. Bir de şunu alacağım. O gaza ölme taktiğini deneyeceğim ama benim ulti almam lazım. Şurada biraz ulti alabilirim. Yok. Benim biraz hasar ver. Ah tek attım. Şuna ikisine birden vurabilir miyim? Dur benim has bana hasar ver. Ay! Tek attı. <laughs> Orada göremedim. Ama neyse hasar yedim. Ama iyileşmem lazımdı. Ha bak bir görev hazır arkadaşlar. otuz iki bir de var. yüz otuz iki geldi. İyi devam. Bugün bir beş yüz diyor. Bir de bugün bir sekiz yüz alacağım. Bugün çok iyi bir şey yapacağız. Arkadaşlar videoyu beğenin. Kanalıma abone olun. Yani ben bunu söyleyeyim. Bence beğenin yani bu kadar. Bence bu görevleri yapıp kutuyu açacağım daha. Bu arada Poco dünyanın en kötü karakteri olabilir. Bakın çok uzun sürede kırıyor arkadaşlar. Yakınımda birisi var. Şimdi o Jacky seni biraz, biraz ulti almam lazım. Dur Barley. Barley gel. Barley'cim gel.
Dur dur dur. Öldüm ya. Ya hiçbir şey yapamadım bu sefer. Yani en azından kupa kaybetmiyoruz ama bu da iyi bir şey. Aa, hiçbir görev yapamadım. Neden? Şimdi en çok hangi görev var? Poco'lu görev beş yüz veriyor. Başka beş yüz Brock'lu görev var. Bir de bunlar var, tamam. Birazcık iyileşmem lazım. Aslında ben bunu savaş topu elmas kapmacada denemem lazım. Değil mi? Ben neden bunu oynuyorum? Çok değişik. Neden ben bunu yaptım ki? Neyse ben ulti almam lazım. Ya birbirinizi öldürmeyin. Benim sizi öldür. Ben bunu almayacağım. Benim onları öldürmem. Ama orada bir Nita var. Nita sana biraz vurmam lazım. Gel. Nitacığım gel. Gelme güç verdim. Bence birazcık daha yaptım. Biraz daha ulti kasabilirsem bir tane de yük alayım ne olur ne olmaz diye. Bir tane de yük alsam arkadaşlar tamam, görev tamam. Tamam şimdi ay, alamıyorum. Baga girdi. Ya bir dakika şeye bakmam. Penny mi? Dur burada bir Penny var. Hayır. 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 Ultisi var. Adam ultiyle daldı resmen. <laughs> Orada Penny aldı beni. Ya arkadaşlar nasıl yapamıyoruz ya? Babam da sesleniyor arada sırada, üzgünüm. Neyse devam edelim. Tamam babacığım. Babam için on bin like at. <laughs> Neyse. Tamam baba ararsın. Tamam babacığım, neyse biz devam edelim. Şimdi odama gidiyorum ben. Normalde e, no, e, no, başka bir odada çekiyordum. Neyse devam edelim hadi. Yani arkadaşlar bugün o Brawl Pass kutularını açacağımı pek düşünemiyorum. Belki bir sonraki videoda yapabilirim. Ama bakalım bak. Dur. Rosa'cığım gel. Kana susamış bir Rosa dur. Oy! Orada gazda vardı ya. Orada pis oldum. Ya ama arkadaşlar birazcık başka görevlerden mi yapsam? Ya ben bir şey, bir şey denemek istiyorum. Bak bu harita Taşkale güzel bir harita. Ben bu haritada birazcık oynayacağım ve birazcık o Poco ile iyileşmeyi yapacağım. Biliyorsunuz ki e, arkadaşlarım da var. Onları da iyileştiririm. Böyle. Bizim o Jesse A F K. Winnie winning. Sen kimin arkadaşına dalıyorsun? Tamam arkadaşıma güç verdim. Ha Barley var. Burada bir Barley var ve buralarda bir yerde bir Shelly var. Aa, gel gel. Seninle ulti aldım. Gel Shelly. Ay.
Tamam. Çok iyi yeniyorum. Hatta belki ben bugün kazanabilebilirim yani. Ya ama bir dakika arkadaşlar. Dal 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 dal. Dal dal. İkisine de güç verdim. Bak bu elmas kapmaca daha çok alayım. Bir de gel gel şöyle. Ya hayır, orada da Poco var, unutmuşum. Dur, orada da Barley var. Barley gel. Güç verdim. Tamam şimdi gel. Gel gel. Benim öldürmem. Ben mi öldürdüm? Yok, o Brock öldürdü. Tamam neyse, biz yendik zaten. Gelin. Oy. Güç ver. Kendime de verdim, onlara da verdim. Gel. Gel gel. Neyse arkadaşlar. Bugün birazcık ben birazcık kasıp geliyorum. Dur bir dakika. Arkadaşlar birazcık da buradan oynayayım. Hatta yine donduracağım. Arkadaşlar ben şimdi bir tane açtım ve devam edeceğim yine. Bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar e, neyse videoyu burada bırakıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.